Sevgili canlar, bir şiirimi daha okuyorum. Yorgun gönlün tesellisi. Yorgun gönlüm isteksiz yaşama. Çıkmadan dışarı geçen günlerim, dört duvar arasında söyleşilerim, kendim söyleyip kendim dinlerim. O renkli buluşmaların sevgililerimle kayboldu yılların geçmesiyle. Bir yudum aşkın busesi, bir kadeh şehvetin hasreti. Hani pencereye konardı serçe, bir lokmacık ekmek amacıyla. Ne mutluluktur ulu tengrim, bir, aç, bir cikcik serçeciğin arzusu bize. Sevda renk vermiş bozkırlarda, şahinler yaylada, tetikte. Bir kımıldama olsa nasiplensek, döngü gökkuşağı olmuş gönüllere. Ah, bir de dinlenmemiş, dinlenmiş olsaydı ruhum, aşkın yokluğu bir yana ya vefasızlık, senle, benle, onlarla kalabalıkken şimdi hep tek tesellim sağlıklı oluşum. Bu kadar.